Evet, merhabalar. Bugün bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz şimdi son zamanlarda video, short videolar üretiyorum. Aslında diğer kişiler için üretmek değil de sadece koymak oluyor. Cidden yani o videoları yapması kolay. İnşallah sesim geliyordur. Yani ben bilmiyorum nasıl anlatabilirim kendimi size. Yani ben edit yapmayı bilmiyorum. Bilgisayarım yok. Ve bu yüzden YouTube'dan şey yapabilirim. Ancak YouTube'dan böyle YouTube'un şeyleriyle, YouTube'un şu işte o edit şeyleriyle yapabilirim. O benim velet yazan insanlar var. Belki yorumlarımı okuyanlar biliyordur onları. Arkadaşlar benim zaten çocuk olduğum her taraftan belli. Videolarımda sesim geliyor. Niye öyle yazıyorlar anlamadım. Bazıları git edit yap diyor. Yani bazıları yani bilmiyorum abi. Siz niye? Niye abi niye? Niye bana böyle zorluk yaşatıyorsunuz anlamıyorum. Kaç gündür yorumları okuyorum. Ve beni savunan bir, bir iki üç kişi var. Bir de kim seni sever diyorsunuz. Yani bilmiyorum kanka. Kim sever bilmiyorum. Belki de kimse sevmiyordur. Öylesine yorum yazıyorlardır. Ama ben eğlencesine çekmeye devam edeceğim işte. Benim ne suçum vardı? Ben ne yaptım size? Siz de bir gün çocuk oldunuz. Hatta belki hala çocuksunuzdur. Bazıları on dört yaşındayım diye velet yazmış biri. Kanka ben de on yaşındayım. Aramızdaki fark ne olur? Allah'ım ya. Herkes bir gün çocuk oldu. Niye? Niye abi? Siz daha önce doğum, doğmuş olmanız benim suçum mu? Yaratıcının sizin daha önce dünyaya getirmiş olması benim suçum mu? O zaman bana niye bulaşıyorsunuz? Ya abi, ya cidden beni bir salın be. İstemiyorum aga, istemiyorum ya. Anlatamıyorum size.
Bak lütfen. Beni seven kimse olmasa da olsa da ben kendi kendime video çekmeye devam edeceğim. Ve buna da karışmayın. Abi anlamıyorum ya. Bir gün siz de çocuk oldunuz. Bir gün anneniz sizi de karnınızda taşıdı. Bir gün anneniz sizi de böyle kucakladı. Sizi okula götürdü falan. Siz okula gittiniz. Birinci sınıf oldunuz. Belki yani hiç akıllı olamadınız. Hiç bir çalışmadınız derslerinize. Onu bilmem ama yani abi lütfen beni bir salın. Ben kendi halimde hem derslerime çalışıp hem oyun oynayıp hem televizyon izleyip hem de video çekerek geçiriyorum hayatımı yani bu. Ne var bunda anlamadım. Hani o velet ne, ne, ne derdi var bende? Ben size ne yaptım? P U B G hesabını falan mı çaldım? Yok videolarını e, bak bir tane videomuş. Hmm, sen videolarını hmm, çalacağım diyordu, çalmadı diyordu birisi. Sizin gibi insanların videolarını çalmaya değmez. Kanalımda boş boşuna yer kaplarlar. Ben de kanalımda bok videoların olmasını istemediğim için çalmadım. Hem adama da yazık olur. Bir anda haksız falan çıkar. Aslında video hazır, şu an yayınlamadım kanala. Kanala yayınlamadım. Şu an video hazır. Video hazır aslında, yayınlayabilirim şimdi. Ama ben yayınlamadım. Niye? Çocuk üzülmesin, haksız çıkmasın diye yayınlamadım videoyu. Normalde açık. Şu an videoyu çektim. Video hazır, editiyle meditiyle hazır yani. Editiyle meditiyle hazır. Video hazır. Şu an yayınlayabilirim ama yayınlamıyorum. Sonra çalamamış falan diyen o eleman. Sana da buradan cevap olsun. Abi benim diyeceklerim bu kadar. Yani bu da size bir cevap videosu olsun. Lütfen bu, bu videoyu izleyip bir şeyler anlarsınız insanlarla böyle konuşmamak gerektiğini. Abi anlamıyorum. Anne size böyle şeyler öğretmedi mi? Ya da siz okul okumadınız mı? Ya da siz on sekiz yaşında mı çıktınız annenizin karnından? Bazıları şimdi diyecek yorumda birisi herkes on sekiz yaşında mı doğuyor karnından falan diyecek. on sekiz yaşında da değilsiniz bu arada. on dört yaş, on beş yaş falan.
Bir de velet diyorsunuz yani. Ortaokula giden adamlar bana velet diyor ve ben de ortaokula gidiyorum. Ciddi misiniz kanka siz? Bazı yetişkinler olabilir. Onlara bir şey demem ama yaşlarından başlarından utansınlar. Yani bir şey demek istemiyorum. Abi. Ciddi ciddi. Yani bak. Ben bu işi seviyorum. Video çekmeyi seviyorum ve bırakmayacağım da bu çok kötü. Oru, oruf. Bak şimdi bir şey derdim de YouTube kuralları için demiyorum. Yani bu o, o, ya işte onlar yüzünden YouTube'u bırakacak bir insan değilim ben. Bazı insanlar var kötü yorumlar yazan insanlar yüzünden şeyi bırakmışlar. Direkt işte YouTube'u. Ama arkadaşlar onlar ne alaka yani? Onlar size YouTube bırak dediyse bırakacak mısınız? Bakın yapmayın. YouTube bırakmayın. O uruf yanteller yüzünden YouTube bırakılmaz. Ya siz bu video çekmeyi seviyorsanız çekin abi. Yok hiç gerek yok. Bu arada cidden hiç gerek yok. O oryantaller yüzünden YouTube bırakmaya hiç gerek yok. Aldırış etmeyin onları. Herkes kötü yorum yazıyor. Herkes. Kimse seni sevmiyor. Bence beni de kimse sevmiyor. Bir şey diyeceğim. Yaş kaç diye sormuşlar. Onum. Kanka on. Yani o on dört yaşındayım diyen eleman ne yaşıyor anlamadım. Bazı beni savunanlar var. Onlara bir şey demiyor. Ama onlar da beni sevmiyor bence ya. Kimse beni sevmiyor abi. Bu hayatta bence annemden başka kimse beni sevmiyor. Neyse. Söyleyeceklerim bu kadar abi. O velet yalanlar ne yaşıyor anlamadım. Neyse. Hadi görüşürüz.